İhracatçılar Birliği olarak yaklaşık 1000'in üzerinde bir alım heyetiyle görüşme oldu. Tabii bunun büyük bir kısmı gerçekleşti ama işte maalesef ülkemizde olan depremden dolayı insanların tabii tedirginlikleri var. Tabii 2023 zor bir yıl baktığınız zaman. İtalya fuarı, ondan sonra işte Hong Kong fuarı, sonrasında da Türkiye fuarı, birbirini takip eden fuarlar. Yani geçen seneye nazaran biraz 2023 zor bir sene. Bakalım insanlar inşallah fuarda iş yapmıştır. Bazı esnaflarımızla görüşüyoruz. Bunların birçoğu bunu ticarete dönüştürmüşler tabii ki. Genel olarak fuar iyi. Alımcıların olduğu bir fuar. Gerçek alıcıların olduğu bir fuar. Öyle görüyorum ben en azından. İnşallah insanlar bunu ticarete çevirirse daha başarılı olacağını düşünüyorum. Hazırlıklarımız tamamlandı gibi Miami ile alakalı. Tabii diğer uluslararası fuarlara göre daha küçük bir fuar. Miami fuarı. Daha az katılımcının olduğu, daha çok böyle canlı ürünün satıldığı bir fuar. Tabii buradan yaklaşık işte esnaflarımız orada katılımlarını oluşturacaklar. Orada işte bu siparişleri gerçek ticarete çevirirlerse iyi geçeceğine inanıyoruz tabii ki. Sonra işte JCK fuarı var. JCK fuarında ciddi bir Türkiye'den ciddi bir ekiple gidiyoruz JCK'ye. Orada bayağı bir alanımız genişledi. Genişletmeye de devam ediyoruz. Görüşmelerimiz devam ediyor JCK ile alakalı. İnşallah orada da güzel şeyler olacağına inanıyorum. Yardım çalışmalarımız devam ediyor biliyorsunuz. Aşevleri kurduk orada. İşte 3-4 şehirde. Bunların buradan desteklemeye devam ediyoruz. Bu desteğimiz 3-4 ay daha devam edecek. Biz de Allah nasip ederse bu çarşamba günü deprem bölgesinde olacağız. İhracatçılar Birliği olarak bütün yönetim kurulu orada olacağız. 2-3 günü orada geçireceğiz. Ramazan'ın ilk gününü oradayız. Oradaki insanlarla beraber iftar yapacağız. Oradaki işte bakacak eksik yedik bir şey varsa onları tamamlamaya çalışacağız. Tabii Allah kimsenin başına vermesin. Çok zor bir durum. Allah yardımcılar olsun. Hepimizin yardımcısı olsun. Böyle devam ediyor yani.